Dünyada 1 milyardan fazla engelli bulunuyor. Ülkemizde Ulusal Engelli Veri Tabanı'nda kayıtlı ve hayatta olan engelli sayısı ise 2 milyon 530 bin civarındadır. Engelli olmak engel değildir. Sadece aşılması gereken bir düşüncedir. Engeller hayatın akışını yakalamaya engel değildir. Engelli bireylerin toplumsal yaşamda hoşgörüyle karşılanan, seven, sevilen, üreten insanlar olarak var olabilmelerine destek olmalıyız. Bir toplumda sürekli gelişmeyi sağlamak, her bir bireyi eğitim sürecine dahil etmekle mümkün olabilir. Engelli her bireyin yetenekleri, yeterlilikleri ve becerileri desteklendiği sürece geliştirilebilir, mükemmelleştirilebilir. Toplumun ayrılmaz bir parçası olan engelli bireylerin yaşamın her alanına katılması, eğitim başta olmak üzere her türlü imkandan en üst düzeyde yararlanmalarının sağlanması en tabii haklarıdır. Eğitim, sağlık ve çalışma hayatı gibi alanlarda engelli bireylerin farklılıklarına saygı gösterilerek toplumsal bilinçlenme sağlanmalıdır. En büyük engel sevgisizliktir. Sevgi varsa engel yoktur. Yeter ki engel aklımızda, kalplerimizde, vicdanımızda olmasın. Hoşgörü, nezaket ve empatiyle engelsiz bir yaşamı hep birlikte inşa edelim. Sonuçta hepimiz eşit bireyleriz.